Gel bakalım Ahmet. Nasılsın? Sevdin mi evini? Bir ihtiyacın var mı? Eksiğin, gediğin? Bak varsa sakın çekinme söyle.
Yok hacım daha ne olsun, mis gibi ev işte. Ben aylardır ne deliklerde yattım kalktım bir bilsen. Allah Allah ne muradın varsa versin. Bundan sonra sağlığına duacıyım.
Ee, evet dua önemli tabii. Dua güzel bir şey de. Sadece dua etmekle olmaz Ahmet. Çalışmak da lazım. Allah çalışmayanı sevmez.
Emret hacım. Bir dediğini iki etmem. Etim de kemiğim de senin bundan sonra.
Ben senin etini kemiğini ne yapayım Ahmet?
Ne yapayım? Ne lazım?
Ahmet, şimdi şu senin eski kayınbiraderin var ya, Kadir.
Ha.
İşte o benim tekerime çomak sokmaya kalkıyor.
Huyudur onun. Nerede işleyen bir düzen görsün, dönen bir tekerlek görsün hemen illa bir çomak sokar. Belasını arar.
Heh, işte tam üstüne bastım. Bela. Ne demişler? Belasını arayan belasını bulur. Ahmet, ben bu Kadir'in belası olacağım. Sen de bana yardımcı olacaksın.
Senin istediğin olsun hacım. Ben seve seve yardım ederim sana. Bunlar ailecek benim hayatımı kararttılar.
Sen de onlarınkini karartırsın artık. Böylece hesabını kapatırsın.
Benim hesabım kapatmakla bitmez. Bu şerefsizler yüzünden başıma gelmeyen iş kalmadı benim. Sen yeter ki bana kol kanat ger hacım. Ben bu Kadir'le en önde savaşırım senin için. Aha da bak buraya yazıyorum. Savaşmazsam namerdim.
Herkesin morali çok bozuk tabii. Herkes çok gergin. Çalışma koşulları çok kötü çünkü. En azından böyle öğle aralarında dinlenmek için bir tesis falan bir şey olsa.
Değil mi? Bir hobi odası olsa, ne bileyim bir dinlenme alanı olsa.
E tabii. Rahmetli Mehmet Ali Bey böyle şeyleri çok önemserdi. Avrupalı ortaklarını örnek alırdı hep.
Bir masa tenisi olsa aralarda oynasak falan, değil mi? Ya Ceyhun Allah aşkına yürü ya. Kimi koydular Salih'in evine? Yeni biri mi?
Bilmiyorum ki. İşçiler arasında aynı evi paylaşan çok insan var.
Ayağına sağlık hacım.
Eyvallah.
Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Aa, lan!
Beklerim.
Lan!
Kadir.
Lan senin burada ne işin var?
Kadir. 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 Kadir.
Lan amına kodumun çocuğu! Ne işin var lan?
Kadir sakin ol. Kadir.
Bırak lan!
Kadir sakin.
Bırak! Bırak lan! Lan bırak! Lan bırak! Ah! Lan ne işin var lan senin burada? Ha? Dur lan! Bırak!
Durmazsan vururum vallahi.
Ya! Bırak lan!
Hoş! Degonların burası. Sakin ol. Bana bak. Salih iyi kötü üstüne örtecek bir muşamba buldu. Siz onu da bulamazsınız. Uyarmadı deme, ayağını denk al.
Kadir sakin, ne olursun sakin.
Ahmet kardeşimiz bize geldi. Yardım istedi. Biz de geri çevirmedik. Eski akrabammış. Tevafuk işte, ben nereden bileyim?
Benim seninle bir derdim yok Kadir. Neticede eski kayınçomsun. Büşra'nın hatırı var.
Lan Müşer'in adını ağzına alma!
Aa!
Müşer'in adını ağzına alma!
Kadir!
Dur! Dur! Bana bak. Ahmet kardeşimiz bundan böyle burada bizimle kalacak. Kılına zarar gelirse senden bilirim, haberin olsun.
Tamam. Ama o zaman polis falan gelirse siz düşünürsünüz. Bu herif cinayete teşebbüsten aranıyor şu an.
<laughs> Nazi'ye bak Nazi'ye. Öyle mi? Peki polis buraya gelirse sadece Ahmet'i mi götürür? Sizden birilerini almaz mı? Servet'i severim. Evladım gibidir. Kılına zarar gelsin istemem.
Hadi gidelim.
Bırak lan. Aa bak buraya çizgi çiziyorum. Bu çizgiden sonrası benim evim. Hele bu çizgiyi geç. Hele geç. Sultan Süleyman gelse seni elimden alamaz. Duydun mu beni? Hadi eyvallah. Peki.
Peki. Peki. Şerefsiz. Tutmuş kolumdan getirmiş. Allah'ım sen sabır ver.
Bir şey yapmayacaksın değil mi? Bak yapmaman lazım.
Yapacağım Ceyhun, yapacağım ama şimdi değil. Şimdi bana bak, Büşra'nın haberi olmasın tamam mı? Sakın biz çıkarız bakkala falan. Dışarıda çıkmasın. Sanki kızın başka derdi yokmuş gibi.
O mesele değil, onu merak etme ama biraz sakinleş önce. Gel şurada bir ıhlamur içelim. Ha?